Doğan Bilişim'den herkese merhaba dostlar. Bugün bir mini PC ile karşınızdayım. Kanalımızdaki ilk mini PC videosu olacak bu arada. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz aylarda Fujitsu Esprimo'nun mini PC'sini yine Shorts videolarımızda zaten ilanını paylaşmıştık. Çok fazla bilmediğim markaya, ürüne yaklaşmıyorum açıkçası. Ama bu cihazda gördüğüm kadarıyla gerek tasarımı olsun, mühendisliği olsun oldukça hoşuma gitti. Şöyle cihazın önünde 2 adet USB 3.0 var. Arkasında yine 2 adet USB 3.0 var. 1 adet de USB 2.0 var. Ve burada kart okuyucuyu görebiliyorsunuz. Şöyle netlediğimde. Cihaz bu arada sıfır ayarında diyebilirim. Çok temiz. Bunu kamera sistemlerinde bridge yani köprü olarak da kullanabiliyorsunuz. Ama bu bir mini bilgisayar. Aynı zamanda bu arada demiştim ya her mini PC'ye yaklaşmıyorum diye. Şu anda arkada %100 yük bindiriyorum. Cinebench testindeyiz ve 62 dereceye ulaştı. Yaklaşık 5-6 dakikadır 62'nin üzerine çıkmıyor. Yani Adana'dasınız, Mersin'desiniz. Diyelim ki film izliyorsunuz. Max göreceği 50-55 derece arkadaşlar. Burada da bu arada televizyon kullanımı senaryosunda görüyorsunuz. Arkasında bir adet HDMI var. Bir adet DisplayPort var. Bu arada söylemeden geçmeyelim. Bir de sistemin özelliklerini gösterelim sizlere. Evet, özellikler dediğimde Celeron J1900 işlemcimiz var. 10 Watt güç tüketimi var arkadaşlar. Şaka gibi ama gerçek. 4 GB da RAM'imiz var. Bu arada işlemcimiz 4 çekirdek 4 izlek. Yani o AMD'nin T serisi çift çekirdeklileriyle vesaire karşılaştırmayın. Celeron deyip geçmeyin. 4 çekirdek 4 izlekli bir işlemcimiz var. Bu sistemi alan, bu mini bilgisayarı alan arkadaşımız zaten oyun amacı gütmeyecek. Ama Knight için kullanabilir, Metin 2 için kullanabilir çok rahat bir şekilde. Onun haricinde çağrı merkezi olabilir, ofis olabilir, ev olabilir, muhasebe için olabilir. Yani bu tarz amaçlar için rahatlıkla kullanabileceğiniz bir sistem. Şu anda üzerinde 256 GB'lık bir SSD var. Bunu isterseniz 1 TB hard diskli de alabiliyorsunuz bu arada. Onun haricinde 256 SSD'li fiyatımız makine bu haliyle. Bu arada VESA aparatı da gelecek. Yani bunu monitörünüzün direkt eğer VESA desteği varsa arkasına monte edip geçirip monitörün arkasında da gizli bir şekilde tutabileceksiniz. Aynı all-in-one bilgisayar mantığında. Her şey dahil 2500 lira. 256 GB SSD'li fiyatı da aynı. 1 TB hard diskli fiyatı da aynı. 2500 lira fiyatı var arkadaşlar. İlgilenen dostlarımız açıklama kısmındaki numaradan, hatta söyleyelim 539 605 5402'den ulaşabilirler.
Olabildiğince fiyatları makul tutuyoruz. Ben esnafa da satış yapıyorum. Yani bu maldan esnafa da verdiğimde siz sokak arasında, mahalle arasındaki esnaftan 3,5 civarına vesaire bulabiliyorsunuz. Bunu söylüyorum çünkü bazen çok fazla pazarlık yapmaya çalışılıyor. Evet, pazarlık sünnettir ama karşı tarafı da yıpratmamak gerekiyor açıkçası. Zaten ilanlardan, internet üzerinden, rakip firmalardan fiyatlarını araştırıp ona göre fiyat veriyorum. O yüzden lütfen pazarlık konusunda tabii ki pazarlık sünnettir. Ama yaptığımız ticaret razı ticaret olmasına lütfen dikkat edelim. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Cihazla ilgilenen dostlarımız bana ulaşsınlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.